3.
3.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün annemle kalkıyoruz yapıyoruz. Değil mi anne?
Evet, biz bugün kar küresi yapıyoruz. İki tane minik deniz kızımız var. Bunlar sürpriz yumurtadan çıkmıştı, değil mi? Onları kavanozumuzun kapağına ben yapıştıracağım. Bu sırada Ayşe de kavanozumuzun içine simli su hazırlayacak. Değil mi? Evet, ben bunları yapıştırırken Ayşe de kavanozuna biraz su döksün bakalım.
Tamam, şimdi yapacağım. Geldikçe. Şimdi mi?
Evet, dikkatlice dök.
Çok mu?
Evet, çok. Birazcık daha dökmen gerekiyor. Aferin sana.
Böyle mi?
Evet. Şimdi hangi renk simleri kullanmak istiyorsun?
Bunu çok koyacağım ama.
Tamam. Onun rengi...
Anne çıkartır mısın?
Ha, ben sana yardım edeceğim. Onun rengi hangi renk biliyor musun?
Pembe.
Emin misin?
Kırmızı.
Evet, kırmızı. Bir dakika Ayşe'ciğim. Ben de kuvvetli bir silikonla kızlarımızı kapağımıza yapıştırdım. Arkalı önlü yapıştırdım böyle. Biraz bu burada kurusun. O sırada biz simli suyumuzu hazırlayalım. Değil mi? Birazcık boşaltalım mı? Sanki biraz fazla olmuş. Evet.
Bunu içemem ben.
Evet. Evet, bunu alabilirsin şimdi. Tuz döker gibi. Evet, dök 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 dök. Birazcık daha. Birazcık daha. İstersen onun kapağını komple açalım. Ne dersin? Açılıyor mu acaba bakalım. Aa, çok sertmiş, açılmıyormuş. Evet. Hepsini dökme ama çok olur, tamam mı? Birazını dök. Aferin. Şimdi onu ben alayım. Bence bir renk daha seç.
Bunu.
İki renk olsun. Sarı kırmızı mı olsun?
Ben bol olacağım.
Üçünü mü kullanmak istiyorsun? Tamam. Ver onu da açalım.
Ben bunu açacağım ama.
Tamam.
Ben de bunu açarım. Açıyorum ben de. Sen de bunu aç o sırada.
Aç. Tamam, ben de o sırada bunu açayım. Evet.
Ben kendi güçlerimle açabiliyorum.
Tabii ki sen çok güçlüsün. Aferin sana.
Ama ben bunu çok koyacağım.
Tamam. Ama hepsini koyma. Birazını kullanalım. Aa, hepsini kullandık. Peki tamam olsun.
Şimdi de bunu.
Hayır, hepsi çok karışık olur. 3 renk seçmen gerekiyordu. Bir tane gümüş seçtim. Bir tane kırmızı, birazcık da sarı.
Ama
Ama bundan çok az koy, tamam mı? Çok simli oldu çünkü. Tamam, yeterli bu kadar. Evet, teşekkür ederim.
şimdi de
Şimdi bunu karıştırmamız lazım ama bunun için ne lazım? Karıştırmak için. Onun adı ne?
kaşık.
Evet, karıştırıyoruz.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Oo, ne oldu valla?
<laughs> Evet, hadi karıştır.
Oo, çok güzel oldu ya.
Çok mu güzel oldu?
Şimdi bu yıkanamadı.
İyice karıştır, karıştır bakalım. Karıştırman gerekiyor Ayşe'cim.
Anne bu nasıl oldu?
Şöyle yapalım, dur. Dur bakalım. Bir bırakır mısın? Şöyle hızlı hızlı bir karıştır. Karıştır. Simli mi oldu?
Evet.
Evet. Birazcık hızlı karıştırırsan suya karışacaktır. Aferin sana. Harikasın. Şimdi biz iyice karıştırdık. Kavanozumuzu da gösterelim arkadaşlarına.
Biraz da bundan dökelim.
Sim dolu bir kavanoz var.
Evet.
Şimdi Ayşe'nin bebeklerini kontrol edelim. Evet. Çok güzel kurumuşlar bunları da yapıştırdığımıza göre. Şimdi kavanozumuzu kapatıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Evet. Bana yardım edebilecek misin?
Neden oldu diyorlar? Ben onu boğazını suda yıkadım.
Hazır mısın?
Evet.
Evet. Anneciğim bu çok simli olmuş ya. <laughs> Gözükmüyorlar. Bence bunun simini birazcık boşaltalım, ne dersin? Olur mu? Çok sim doldurmuşsun. Bebeklerin gözükmüyor.
Gözükmesin ya.
Ama biraz gözükmeleri lazım.
Ama anne dur, ben sana göstereceğim şimdi.
Şöyle yapalım. Bekle bakalım burada.
Ben onu yükleyeceğim anne.
Evet.
Oy.
Birazcık bekle. Şöyle yapalım. Ben sana o sırada hemen bir su getireyim.
Bunlar yıkamışlar.
Bekle anneciğim.
Anne ben onu içeceğim mi?
Evet. Ben sana şimdi hemen su getirdim. Çok fazla sim olmuş çünkü. Siz az sim kullanın, olur mu arkadaşları? Hatta kaşıkla da dibinden alalım, ne dersin?
Anne ben bunu içeceğim mi? Evet de.
Hayır anneciğim, onu içemezsin.
Neden?
Onu etkinlik için kullanacağız. Hatta şöyle yapalım.
Çok mu? Anne ben yapacaktım.
Ama dur bir dakika anneciğim. Şimdi su döker misin tekrar buna?
Anne ben kaşıkla dökeceğim.
Bunu temiz su. Yavaş, dikkatli ol. Tamam. Aferin sana. Bak bu daha iyi oldu sanki. Çok fazla sim kullanmışız.
Anne ben onu göstermek istiyordum.
Tamam. Deniz kızları bak. Evet, şimdi oldu. Çok güzel oldu, gördün mü?
Oo, değişik görünüyor valla.
<laughs>
Valla mı de?
Bak. Bu bebeklere bir isim koyalım. Ne koyalım?
Elif ve Ayşe.
Elif ve Ayşe olsun. Tamam. Sarışın olan Ayşe olsun. Esmer olan da Elif olsun. Kuzeninin ismini koymak istedi Ayşe. Evet, al bakalım kar küreni. Bu sim küresi oldu. Çok güzel gözüküyor değil mi?
Yedim.
Odamızı bununla süslemiş olduk. Salla bakalım. Açmadan salla. Hayır öyle değil. Ters sallaman gerekiyor anneciğim.
Neden?
Böyle izlemen için bak. Evet şimdi durdur. Durdur kavanozunu.
Çok güzel.
Aa, çok güzel.
Ben bunu yiyebilir miyim?
Bu yenir mi anneciğim? Evet.
Şimdi başka bir yiyeyim. Ay biraz bunları dökelim mi? Biraz ben onu karıştırıyorum ama
Oyun oynamak istiyorsan oynayabilirsin. Bay bay diyelim arkadaşlara.
oynayacağım. Bay bay.
Siz de isterseniz annelerinizle veya çocuklarınızla bu basit kar küresini ya da sim küresini deneyebilirsiniz.
Oh.
Hoşça kalın.
Son şurasını aslında.